Al bakalım. Çok mu acıktın? Helal lokma yemek ne güzel değil mi oğlum? Melih, hiçbir zaman haram lokma yeme. Kimsenin malını elini uzatma. Bir de hiç kimseye kin gütme. Sana ne yaparsa yapsınlar. Sen hiçbir zaman kendini bozma. Hep doğru ol, iyi ol. Başkalarına iyi örnek ol. Tamam benim güzel oğlum.
Melih Bey.
Ha, merhaba Kenan Bey. Kusura bakmayın dalmışım.
Rica ederim. Ben de işçilere bakmaya gelmiştim ama yemek arası vermişler.
Ee, kolay değil. Araziniz epey büyük. Yorulmuşlardır. Böyle bir araziye sahip olduğunuz için gerçekten çok şanslısınız.
Öyle. Toprak çok verimli. İyi mahsul verecek inşallah.
Son zamanlarda buralar çok değerlendi.
Öyle oldu.
Bu topraklar size miras kalmıştı değil mi?
Çocukluğum buralarda geçti. Şu ilerideki ağaca salıncak kurup sallanırdık kardeşlerimle.
Kim bilir? Daha ne anılar vardır bu topraklar üzerinde.
Makineler ne zaman hazır olur?
Sipariş tamam da gümrükten çekmek biraz zaman alabilir. Ben sizi mutlaka haberdar ederim. Ben kaçayım artık.
Oldu o zaman. Akşam yemeğe bekliyorum sizi.
İnşallah. Akşam birkaç işim var. Onları halledip geleceğim. Görüşürüz.
Merhaba. Ben Arzu Demiroğlu. Necmi Bey'le mi görüşüyorum? Sarı Necmi. Telefonunuzu Kamil diye birinden aldım. Evet, Kamil. İstediğim meblağı bugün verebileceğinizi söyledi.
Hı hı. Evet öyle. Siz adresi verin, ben oraya gelirim. Tamam, birkaç saat oradayım.
Arzu Hanım merhaba.
Size de. Nasılsınız?
İyiyim. Kenan Bey'le biraz iş konuştuk. Şimdi gidiyorum.
İyiyim. Görüşmek üzere.
Arzu Hanım, şu geçen bahsettiğim teklifim hala geçerli. Nakite sıkışık olduğunuz durumdan bahsediyorum. Teklifim hala geçerli. Bilin istedim.
Benim de cevabım hala aynı Melih Bey.
Ben sadece yardımcı olmak için.
Yardıma falan ihtiyacım yok. Bu konuyu tekrar açmayın lütfen.
Beni yanlış anladınız.
Ben anlayacağımı anladım. Rica ediyorum. Bu konudan kimseye bahsetmeyin.
Peki, nasıl isterseniz. Hiç endişeniz olmasın. Bahsedilmeyecek bir durum içinde olduğunuz belli. Herkese duyurup sizi zor durumda bırakmak istemem. Alo. Bana Sarı Necmi diye birinin telefonunu bul. Tefeci. Sarı Necmi diyorlarmış. Hemen. Sarı Necmi. Namını duyduk. Nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyiz, buyur.
Şimdi benim senden bir ricam olacak. Önemli bir rica. Az önce konuştuğun kadına para vermiyorsun.
Arzu Demiroğlu'na mı?
Evet.
E nasıl yani? Niye?
Sen beni dinle Sarı Necmi. Yokuşa sür. Zora koş. Yap işte bir şekilde. Ben senin zararını karşılarım. Merak etme.
Peki Melih Bey, sen öyle diyorsan.